Ya arkadaş böyle bir şey değil. Ama CHP'nin bu kadar önemli bir adamı bu kadar iddialı söylüyorsa ya içeride bir şey olacak. Çünkü istifalar, yani yorum yapmak istemiyorum neyse. Yani istifalar olabilir, katılanlar olabilir, ne bileyim mahkeme kararları olabilir. Bilmiyorum ama ben ciddiye aldım. Yani söyleyenden dolayı ciddiye aldım. Yani bu böyle kulis bilgisi falan değil. Direkt. Bağlantılı olarak dün de başkalarının da söylediği bir iki yerde de okudum. Bu CHP Genel Başkanı'na fezleke geliyor mu? Yani bugün mahkeme var ya, herhalde oradan da kaynaklı böyle hem sosyal medyada hem de bazı yandaş yazarlarda filan gördüm. Zaten konuşuluyordu. Efendim Özgür Özel için fezlekeler hazırlanıyor. Kardeşim fezleke, hatta ben de dedim birine. Ben dedim fezleke diyorsun da zaten Özgür Özel'le ilgili 30 tane mi 40 tane mi ne fezleke var. Yok yok dediler. O fezlekeler gelir. Onlar hani usulen dönem sonuna kadar bekletilir. Eğer seçilemezse o zaman yargıya intikal eder. Ama hani teamüldür bu. Böyle çok aman aman şey olmayan, ona bakarsanız milletvekillerinin arasında fezlekesi olmayan azdır bile. Yani trafikten bile fezleke geliyor. Ama dokunulmazlık nedeniyle dokunulmuyor. Yok dediler yani. Sadece şey değil. Yani kulislerde konuşulanlar. Yani bu bildiğimiz fezleke gibi değil. Bir tane böyle ağır bir fezleke ve onun üzerine dokunulmazlık kaldırılsın. Ben bunu daha önce size anlattım. Şimdi bunu tekrar pişirmişler. Gene bunları söylemeye başladılar. Bugüne özel bunu da aktarayım diyorum. Yani bunu böyle bir CHP işte şöyle olacak böyle olacak falan diye anlatmıyorum. Bunları da niye açıklıyorum ben onu da anlamadım. Ha şuradan oluyor yani psikolojik baskı altında kalıyoruz. Yani özellikle CHP'liler. Yani lafın neresini dinliyorlar anlamıyorum. Bir şey söylüyorum, ha diyor bu tamam diyor Kılıçdaroğlu. Allah Allah bir şey söylüyorum diyor ki hayrola İmamoğlu mamalıyor mu filan. Ha bir de böyle CHP'li bu biliyor musunuz? İmamoğlu mamalıyor mu? Ulan o zaman demek ki sen adamın birilerini mamaladığını biliyorsun. Diyorsun ki sen de mi? İşte böyle de aptalca da hatalar yapıyorlar. Ya da Kılıçdaroğlu kaç para aldın? Lan Kılıçdaroğlu ne parası ne bilmem nesi. Ama işte o zaman tabii dikkatli oluyoruz. Ben bugüne özel diyorum ki bak bunlar bunlar var. Gün içinde bunlar daha yüksek sesle konuşulabilir ya da öyle bir şey olur ki şak diye kapanır. Mesela bugünkü dava birinci duruşmada ya deliller yeterli değil, böyle bir davaya da gerek yok, parti içi meseledir deyip Kesebilir. Yani keşke kesse diyorum ben de. Yani CHP'de artık kurtulsun mu mahkeme kapılarından? Ya hakikaten çok kötü bir şey. CHP sürekli mahkemelerle anılan bir parti durumunda yanlış gidiyor. Gelelim biraz benim de canımı sıkan, hatta çok sıkan bu Ahmet Türk'ün Atatürk benzetmesi çok yanlış. Şimdi sabah şeysine röportaj vermiş. Yani oraya röportaj verilmez biliyorsun. Sabah şeysi operasyon yapar. Yani biriyle röportaj böyle gidirip rica efendim acaba konuşur musunuz? Yok. Önceden anlaşılır, operasyondur o. Ahmet Türk'ü çıkarmışlar gazeteye, televizyona değil. Şimdi oradaki en önemli cümlesi şu. Yani işte anlatmış, Erdoğan'ı çok övmüş, işte çok acayip büyük adam, işte çözecek, o başkası çözemez. Abi tabii ki başkası çözemez. Yani bunu mesela, bunu duyunca ben çok şey oluyorum ya, aklımızı alay eder gibi. Efendim Kürt sorunu Erdoğan çözebilir ancak. Ulan başkası çözemez ki, tek adam zaten. Olmaz dediği zaman kim olacak diye bastırabilir. İşte adam yalvarıyor Bahçeli. Ya şu kurucu önder Apo'ya heyet gönderelim diyor. Tınmıyor bile. Gönderebiliyor mu? Hayır. Yarın dese ki bu terör komisyonunu lağvettim, kaldır ya çağıracak. Numan şekerim şu şeyleri bir tamam daha olmuyor bu iş dese itiraz edecek bir kişi var mı? Yok. Onun için yani bu Ahmet Türk'ün de böyle ortaya fırlayıp böyle bir de tabii işte hala Mardin Belediye Başkanı olmak istiyor herhalde. Böyle Erdoğan çok büyük adam ama hepsini söylesin kardeşim. Hiç derdim değil. Ama bak şu cümle. Bugüne kadar Mustafa Kemal dışında devletin bütün kurumlarında etkin gücü olan Sayın Erdoğan oldu. Çözüm süreci Cumhurbaşkanı Erdoğan desteğiyle ilerliyor. Ahenk içinde çalışan bir devlet ve iktidar var. Ya arkadaş bak bu demliler herhalde sırayla saçmalama haklarını da kullanıyor. Ben canım çok sıkılıyor. Niye biliyor musunuz? Ya bu cümleyi sarf edebilirsin. Ama hani Erdoğan'ı övebilirsin. Ama Atatürk, ya Atatürk'le niye kıyaslıyorsunuz kardeşim? Yani Dem bunu niye yapıyor? Ha saçmalamıyorsa ya da böyle ağızdan öyle çıkmadıysa resmen Türkiye'yi hançerlemeye çalışıyorlar. Başka bir izah bulamıyorum. Ya Atatürk'le niye kıyaslıyorsun kardeşim? Onunla kıyasladığın zaman toplumun önemli bir bölümünün sinir uçlarıyla oynadığını bilmiyor musun? Yani bundan bir haber olabilir mi Ahmet Türk ya da Demliler? Ama ısrarla yapıyorlar. Bir tane çıkmıştı, bir tane zibidi. Atatürk'ün itleri dedi. Ama biz Atatürk'ün askeriyiz diyene. Öbürü kalktı dedi ki efendim Cumhuriyet'in kuruluşunda verdikleri sözleri tutmayıp sonra bilmem ne yapanlar diye Atatürk'e hakaret etmeye kalktı. Ya bu yani Kürtlerin demiyorum bak, bu Demlilerin Atatürk'le derdi ne? Ha niye Atatürk'ü sürüyorsun? Şimdi normal olarak Atatürk'le Erdoğan'ı kıyaslarsan AKP'lilerini aldırmaz bile. Onlar zaten hadi ha, iyi oluyor falan. Zaten Atatürk'ten pek haz etmiyorlar. Ama Atatürk sevenler, CHP'liler demiyorum bak, Atatürk'ü seven Türkiye'nin %80'i 90'ı küçük bir grup. AKP'nin içinde siyasal İslamcı bir grup Atatürk'ten nefretini her gün kusuyor, ayrı. Ama böyle bir şey varken sen kalkıp da orada Atatürk gibi falan dediğin zaman arkadaş sinir uçlarıyla oynamak bu. Niye yapıyorsun bunu? Ha bak ben size söyleyeyim o zaman. Eğer saçmalık değilse, hani saçmalama hakkını kullanıyor ya da ağızdan öyle çıktı değilse ve bunu bilerek yapıyorsa ben size söyleyeyim. Bunun tek amacı var, bu çözüm dalgasını bozmak. Çünkü bakın ben aslında şunu rahatlıkla söyleyebilirim. DEM Parti çözümün olmasından çok da yana değil bana göre. Çünkü ellerindeki bütün güç gidiyor, oyuncak da gidiyor. Devamlı şikayet etme şansları var şimdi. İşte bana haklarımızı vermiyor. Bir toplandın arkadaş, ne istiyordun bunu? Yaptım, yaptım, yaptım. Arada da bir tane kaldı mesela. E canım yani bak 80 tane madde saydın, 78'i yapıldı, 2 tanesi duruyor. Elinde malzeme kalmıyor, şikayet edecek malzeme kalmıyor. Bu tür kavgaların içinde olanların en büyük silahıdır. Bir şeyden şikayet edebilme şansı ve hakkı. O şansı elinden aldığınız an sudan çıkmış balığa döner. Bakın ben size söyleyeyim. Kürt sorunu diye tarif edilen konu Türkiye'nin gündeminden bir çıksın deme ihtiyaç yok ya. Ne yapacaklar onu? Yani niye Kürtlerin partisi diye bir parti olacak mı? Ona bakarsan Türkiye'de değişik milletlerden bir sürü insan var. Herkes kaynaşmış. Kürtlerle de kaynaşmışız ama işte bu siyasi kafalar o kaynaşmanın hayır taş gibi olalım istiyor. Her şey sahte. Yani biz çözüm için uğraş, demokratik bir arkadaş Atatürk'ü alma, Tayyip Erdoğan'la kıyaslamaya kalkma. Bu kadar basit. Niye yapıyorsun bunu? Benim çok öfkeleneceğimi mesela düşünmüyor musun? Ben derken Can ATAKLI değil. Bu millet. Arkadaş Erdoğan'ı çok sevebilir. Bugün AKP içinde de. AKP'nin tabii diyorum %10'u yani o kadar. Geri kalanı bu ülkenin Atatürk'üyle, Cumhuriyeti'yle, devrimleriyle barışık. Hoşuna gitmeyen yerleri vardır, olur. Ama Atatürk'e de laf söyletmez. Hayır, bunlar inatla, hançerle böyle sokar gibi. Atatürk'ün itleri. Yok efendim bizi sattılar, onu yaptılar. Erdoğan Atatürk gibi. Mecbur değilsiniz Ahmet Türk Bey.
Mecbur değilsiniz. Bak sizi hapisten çıkardılar, gezdiriyorlar, adaya gönderiyorlar, şey yapıyorlar. Niye Atatürk diyorsunuz ki? Hiç anlamı yok. Neyse bugün bu kadar. Bugün çok gelişme olacak. Bunlar hepsini, yani bu konuşmayı sabah izleyenlerden sonra izleyenler tabii farklı duygular ve düşünceler içinde olabilirler. Ama bugünün olacaklarının özeti bu. Bakalım öğleden sonradan itibaren neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Onlar da yarına ya da çok çok özel bir şey olursa öğleden sonra bir sohbet daha yaparız sizle. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.